O bölgenin hasadı tamamlanmış. Biraz orada kalmış. Burası da bugün biçiliyor.
Geriye bir başak bile bırakmayın. Hepsini biçin. Allah yardımcınız olsun. Gidelim.
Ne kadar oldu? elli kilo. Kendi toprağını mı yoksa kralın toprağını mı işliyorsun?
Kralın toprağını.
Gidebilirsin.
Halk buğday teslim etmeye sıcak bakıyor mu?
Pek sıcak bakmıyor. Kahinler zihinlerini bulandırıyor. Onları şüphede bırakarak silolara buğday teslim etmelerini engelliyorlar.
Halkı buraya çağırın. Onlarla konuşmak istiyorum.
Dinleyin! Dinleyin! Yüzarsif Hazretleri sizinle konuşmak istiyor. Yüklerinizi yere bırakın ve çalışmalarınıza biraz ara verin. Yaklaşın! Yaklaşın! Gelin!
Bana kahinlerin insanları buğday teslim etmekten alıkoydukları söylendi. Pekala. Benim açımdan bir sakıncası yok. Herkes kendi buğdayına sahip çıkabilir ve onu yanında saklayabilir. Ancak bir kez daha şu hususu vurgulamak istiyorum. Biz kıtlık zamanında kendilerinden buğday aldığımız kişilere buğday vereceğiz. Mısır devleti mümkün olan her şekilde buraya buğdayını teslim eden sizlere buğday temin etmekle yükümlüdür. Bundan dolayı buğdayını yanında bulunduran kimseler herhangi bir nedenle buğdayları zayi olursa bizden hiçbir şekilde buğday alamazlar. Ben silolara buğday teslim etmek suretiyle evinizin yiyeceğini garanti altına almanızı tavsiye ediyorum. Bu söylediklerimi başkalarına da anlatın. Malik, gidiyoruz.
Buğdaylarımın burada olmasından dolayı içim rahat.
Ben Yüzarsif'e gözlerimden daha çok güvenirim.
Öyle olmalı.
Oo! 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 Oo!
Size buğdayları başaklarıyla stoklayın dedik. Siz ne yapıyorsunuz?
Buğday dövüyorum. Her zaman yaptığım iş bu.
Bugün artık geçmişten çok farklı. Önümüzde bir kıtlık var.
Ben inanmıyorum buna. Bunlar Yüzarsif'in kendi sözleri. Hangi kıtlık?
Eğer kıtlık olursa ne yapacaksın?
Ben kıtlık olmayacağından adım gibi eminim.
Olacağını farz edelim. Buğday stoklamadığın için ne yapacaksın?
O zaman biz de devletten buğday satın alırız.
Ama benim bildiğim kadarıyla sadece şimdiden silolara buğday teslim edenlere ve birikimi olanlara buğday verilecekmiş.
Kıtlığın geldiğini görürsek o zaman biz de stok yaparız.
Ama kıtlık başladığında artık stok yapmak mümkün olmaz. Stok önceden gönderdiğin buğdaya denir. Şunu bil ki gökyüzü cimrileştiğinde yeryüzüne bir damla bile göndermeyecek, ekinler yeşermeyecektir.
Ne kadar kesin konuşuyorsunuz öyle. Sanki tanrıların yeryüzündeki temsilcisisiniz. Gelecekten mi geldiniz ki her şeyi önceden görüyorsunuz?
Evet, ben Allah'ın yeryüzüne gönderdiği bir elçiyim. Mısır'ın kıtlığı kıyamete benzer. Dünya tarlasında bulunduğunuz bu yedi yıl içinde bir şey ekip biriktirirseniz, ahiretin yedi yıllık kıtlığında biçeceğiniz bir şeyiniz olacak. Ancak eğer çalışıp stoklamadan gafil kalırsanız, öbür dünyada elde edeceğiniz bir azık olmayacaktır. Kıtlık günleri için stok yapın.
Kim olduğunuzu söylemediniz.
Yusuf, Yuzarsif yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.